Başladı mı lan kayıt? Hemen başka hesaptan bakalım. Evet, yayın gelmiş. Ses deneme. Hemen başka hesaptan bakalım. Yayın bayağı gecikmeli geliyor. Öyle bir sorun var. İlk yayın olduğum için şu an bir deneme yayını gibi bir şey bu arada. Herhalde daha yayın başladı diye onu ayarlamıyorum. Neyse, biraz gecikmeli olacak arkadaşlar. Onun kusuruna bakmayın. Bu yayında ekip yok. Yani ekipte zaten fazla bir kişi yok. Şu YouTube canlı yayını kapatalım. Hemen ekibi çekeyim. Kapat. Chat burada kalsın. Chat nereye gitti lan? Bir şurada bırakamıyor muyuz? Aa, operayı o zaman şöyle bir... Opera ne alaka? Şöyle bir küçültelim. Böyle atalım. Hemen geliyorum. Evet. Chat yok ya. Hold your hand, go. Yayında da kimse yok ki. Sohbeti nasıl yapacağız ya sohbeti? Sohbeti bir arka planda çalıştırmam lazım da.